Hayatınızdaki o gereksiz insanları sırf yalnız kalmaktan korktuğunuz için, çünkü yalnızlığın ne demek olduğunu tam olarak bilmediğiniz için doldurduğunuz o hayatta belki kök ailenizi hayatınızdan çıkarmak gibi büyük bir karara bile dönüşebilir. Bilmiyorum. Buradaki temizliğin kriterlerini, sınırlarını, kişilerini, eylemlerini siz belirleyin. Ama neye gönlünüz varsa ben sadece şunu söyleyebilirim. O boşluğa tahammül ettiğinizde ve o özünüzdeki parlaklığın bazen bir tohum gibi toprağın içine attığınız bir tohumu düşünün. O tohum yeterince karanlıkta kalmazsa çatlayamaz. Bir köpeğin gidip heyecanla eşeleyip onu toprağın üzerine çıkartıp hızla güneşle buluşturması tohuma iyilik olmaz. Tohum o zaman çatlamaz ve hiçbir zaman filiz veremez. Dolayısıyla toprağın altında kalmaya gönlü olan tohumların çatlayıp filiz verdiği, büyüyüp ağaç olduğu, o ağaçların meyve verdiği bir varoluştan bahsediyoruz. Tam da bu yüzden depresyonu, hayatınızda işlerin yolunda gitmediği dönemleri, herkesin pılını pırtını toplayıp sözleşmiş gibi adeta hayatınızda sizi yalnız bıraktığı dönemleri işte şimdi çiçek açma vakti galiba bu kıştan sonra bahar var diye deneyimleyebilirsiniz. Belki de hayat sizi yalnız bırakmıyordur. Hayat sizi size emanet ediyordur. Çünkü hayat size tam da bu kez artık güveniyordur.
Yalnızlar rıhtımında bir beni mi unuttular?